Merhabalar çocuklar. Bugün beşinci sınıfların birinci ünitesiyle ilgili genel soru çözümü yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Soru bir. Güneş, Dünya ve Ay ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Güneş, Dünya ve Ay ile ilgili yanlış olan bilgiyi soruyor. Kendi, dünya kendi ekseni etrafında döner. Evet, Dünya kendi ekseni etrafındaki bir tam turunu yirmi dört saatte tamamlar. Doğru. Ay, dünya etrafında dolanır. Evet, Ay bir uydudur. Dünya etrafında dolanma hareketi yapar. Bu dolanma hareketini yirmi yedi gün sekiz saatte tamamlar. Ay, dünyanın doğal uydusudur. Evet, baktığımızda Ay dünyamızın doğal uydusudur. Güneş dünya etrafında dolanır. Baktığımızda D şıkkı Güneş dünya etrafında dolanır yanlış bir ifadedir. Çünkü baktığımızda güneşimiz bir yıldız olduğu için gezegenler yıldızların etrafında dolanma hareketi yapar. Bu nedenden dolayı, dolayı dünya güneşin etrafında dolanır kavramı kullanılacaktı. D şıkkı yanlış. Peki ikinci soru. Ayın yüzeyine meteorların çarpmasıyla oluşan çukura ne ad verilir? Ayın yüzeyine meteorların çarpmasıyla verilen çukura Ay Gölü değil, Ay Denizi değil, Ay Dağı değil, Ay üzerinde oluşan krater adı verilir. Bu yüzden doğru cevap B şıkkı olacaktı. Peki Ay Gölü diye bir şey yok zaten. Ay Denizi. Ay Denizi baktığımızda ayın karanlık yüzeyine verilen isimdi. Ay Dağı ise ayın aydınlık yüzeyine verilen isim olarak geçiyordu. Peki üçüncü sorumuza bakalım. Dünya güneşin etrafındaki bir tam turuna ne kadar sürede tamamlar? Dünyanın güneş etrafındaki bir tam turu. O zaman baktığımızda dünya güneşin etrafında bir tam tur dolandığında bir yıl oluşuyor. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat ve mevsimleri oluşturuyor. Bu yüzden cevap C şıkkı olacaktı. Peki üçüncü soru, dördüncü sorudayız. Üçüncü soruyu geçtik. dört. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Doğru olanları bana soruyor. Birinci maddeyle başlayalım. Güneş dünyadan daha büyüktür. Evet, güneşimiz baktığımızda bir yıldız olduğu için dünyadan çok daha büyük bir kütleye, çok daha büyük bir yapıya sahiptir. iki. Güneş bize en yakın yıldızdır. Evet, bakıyorum güneşimiz güneş sistemi içerisinde bize en yakın yıldız olarak geçmektedir. Doğru. Güneş ve dünya kendi, e, kendi etrafında hareket eder. Kendi ekseni etrafında, evet, dünya ve güneş kendi ekseni etrafında dönme hareketini gerçekleştirir. Bu yüzden bu madde de doğru. Yani cevabımız bir, iki ve üç olacaktı. Peki beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan cümleyi bana soruyor. Güneş kendi etrafında saat yönünde döner. O zaman güneş kendi ekseni etrafında saat yönünde döner diyorsa tüm gök cisimleri öğrendiğimiz güneş, dünya ve ay saat yönünün tersine, yani baktığımızda soldan sağa doğru dönme hareketini gerçekleştiriyordu. O yüzden herhangi bir şekilde bunu söyleyemem.
Ay hava olayları gerçekleşmez. Evet, ayda hava olayları gerçekleşmez. Çünkü ayın atmosferi yok denecek kadar azdır. Bu doğru. C'ye bakalım. Dünya güneş etrafında dolanma hareketini gerçekleştirir. Evet, baktığımızda dünyamız bir gezegendir. Bir yıldızın etrafında dolanma hareketi gerçekleştirir. Doğru. Güneş dünyaya aydan daha uzaktadır. Evet, güneş dünyaya aydan daha uzakta olduğu için aynı büyüklükteymiş gibi görünür. Uzakta olan gök cisimleri daha küçük görünürler. Buna perspektif etkisi denir. Güneşimiz daha büyük olmasına rağmen ayla aynı boyutta görünmesinin temel sebebi güneşimizin dünyaya çok çok uzak olmasıdır. Peki altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi ayın ara evresidir? Ara evreyi soruyor bana çocuklar. Dolunay bir ana evredir, yeni ay bir ana evredir, ilk dördün bir ana evredir ama şişkin ay bir ara evredir. Şişkin ay ve hilal ara evreler olarak geçtiği için doğru cevabımız C şıkkıydı. Yedinci sorudayız. Gökyüzünde ay ve güneşin büyüklükleri yaklaşık olarak aynı görünmektedir. Peki ay ve güneş aynı büyüklükteyse bunun temel sebebi güneşin daha büyük olmasına rağmen daha uzakta olduğu içindir. Peki şıklarda arayalım. Güneş ve ayın aynı büyüklükte görünmesinin sebebi nedir demiş. Güneşin aydan daha büyük olması. Bununla açıklayamam. Güneşin dünyaya aydan daha yakın olması. Bununla da açıklayamam. Güneş daha yakın değil, ay dünyaya daha yakın. C şıkkı ayın dünyaya güneşten daha yakın olması. Evet, bu madde işime yarıyor. Ay baktığımızda daha küçük olmasına rağmen dünyamıza çok daha yakında olduğu için, güneş çok daha uzakta olduğu için aynı boyuttaymış gibi görünüyor. Ay ve güneşin dünyaya uzak olması, hayır, bu madde de açıklamıyor. Bu yüzden doğru cevabım C şıkkı olacaktı. Ay dünyaya üç yüz seksen dört bin kilometre uzaklıkta, güneş ise yüz elli milyon kilometre uzaklıkta. Güneş çok daha büyük olmasına rağmen ay daha yakın olduğu için aynı büyüklükteymiş gibi görünüyor. Peki sekizinci soru. Aşağıdaki araçlardan hangisi uzaydaki cisimleri gözlemlememizi sağlar? Yani gözlemleyebiliriz demiş. Dürbünle uzaydaki cisimleri gözlemleyemeyiz. Yakın mesafede büyütme oranı sağlar ama baktığımızda dürbünle yıldızlar gözlemlenemez. Mikroskopla baktığımızda gözle görülemeyecek kadar küçük canlılar gözlemlenir. Bu yüzden mikroskobu da kullanamam. Büyüteç baktığımda yazıları büyütmek amacıyla kullanıyorum. Büyüteç de işime yaramaz. Ama teleskoplar baktığımızda uzayda bulunan gök cisimlerini ve baktığımızda uzayda bulunan yıldızları, uyduları, aklınıza gelecek her şeyi gözlemleyebilmemizde bize fayda sağlıyor. Bu yüzden sekizinci sorunun cevabı B şıkkı olacaktı. Peki dokuzuncu soruyla devam ediyoruz.
Aşağıdaki gök cisimlerinden hangisinin şekli diğerlerinden farklıdır diye sorulmuş. Farklı olan gök cismini arıyoruz. Ay küresel bir şekle sahip, Dünya küresel bir şekle sahip, Güneş küresel bir şekle sahip ama göktaşlarının belirli bir şekli yoktur. Bu yüzden göktaşları doğru cevabımız olacaktır. Peki onuncu sorudayız. Aşağıdaki gök cisimlerinin hangisi en büyüktür? En büyük olan gök cismini bana soruyor. Peki şıklara bakalım. Güneş bir yıldız, Dünya bir gezegen, Ay bir uydu, göktaşı ise baktığımızda uzayda bulunan kaya ve metal parçalarından oluşmuş yapı diyebiliriz. Peki o zaman bizim için en büyük gök cismi Güneş olacak. Neden? Çünkü bir yıldız olduğu için diğer gök cisimlerinden daha büyüktür. Ay, Dünya ve göktaşından Güneş çok daha büyüktür. Peki boşluk doldurma sorusu gelmiş. on bir. Uzayda olan gök cisimlerinin e, cisimleri olduğundan nokta nokta görünür. Uzakta olan gök cisimleri yaklaştıkça nokta nokta görünür. O zaman uzayda olan gök cisimleri olduğundan daha küçük görünür. Çünkü baktığımızda bizden çok daha uzaktadır. Ancak uzakta olan gök cisimleri yaklaştığında bize daha büyük görünür. O zaman uzakta olduğundan küçük görünür ama bize yaklaştığında daha büyük görünür. Birincisi küçük, ikincisi büyük olacaktı. O zaman cevabımıza baktığımızda C şıkkı doğru cevap olarak gelecektir. Peki on ikinci soru. on ikinci soruya baktığımızda öncüllü bir soru olarak verilmiş. Yukarıdaki cümlelerden hangisi doğrudur şeklinde ifade edilmiş. Güneş aydan daha uzaktadır. Güneş aydan daha uzaktadır. Evet, dünyaya güneş aydan daha uzaktır. Doğru. Peki güneş aya aydan daha küçüktür. Güneşin aydan daha küçük değil. Güneşin bir yıldız olduğuna göre, ayın bir uydu olduğuna göre yıldızlar uydulardan daha büyüktür. Bu yüzden ikinci madde yanlış. Üçüncü madde ay dünyadan küçüktür. Evet, ayın dünyadan daha küçüktür. Yaklaşık olarak dörtte biri kadardır. Evet doğru. Çünkü dünya bir gezegendir. Ay ise bir uydudur. Peki son maddeye, dördüncü maddeye bakıyorum. Dünya güneşten büyüktür. Hayır, dünya bir gezegendir. Güneş ise bir yıldızdır. Bu nedenden dolayı baktığımızda güneşimiz yani yıldızımız gezegenimizden daha büyüktür. Bu nedenden dolayı cevap bir ve üç olacaktı. Yani A şıkkı. Peki on üçüncü soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde. Güneş dünyanın çapından yaklaşık yüz dokuz kattır. Güneşin çapı dünyanın çapının yüz dokuz katıdır. Yani güneş çok daha büyüktür diyor. O zaman evet doğru. Peki dünya ayın, dünyanın çapı ayın çapının dört katıdır. Dünyanın çapı ayın çapının dört katıysa o zaman dünya dört kat daha büyüktür diyor. Evet doğru.
Dünya ve Ay arasındaki mesafe üç yüz seksen dört bin kilometredir. Evet, baktığımızda bu ifade de doğru. D şıkkına bakalım. Güneş ve Dünya arasındaki mesafe bir milyon kilometredir. Hayır, yanlış. Dünya ile Güneş arasındaki mesafe yaklaşık olarak ortalama yüz elli milyon kilometredir. Bu yüzden yanlış cevabımız D şıkkı olacaktı. Peki on dördüncü soru. Ayın dünyadan görülmediği evre aşağıdakilerden hangisidir? Yani dünyadan bakan bir gözlemciyim. Ay'a baktığımda gece gökyüzünde ayı göremiyorum. O zaman ay yeni ay evresindedir çocuklar. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktı. Dolunayda tamamen parlak, ilk dördünde sağ yarısı parlak, hilalde ise baktığımızda yarısından az bir kısmı parlak bir şekilde gökyüzünde görülecektir. Peki on beşinci sorudayız. Aşağıdaki verilen evrelerin hangisi ayın tamamı aydınlık olarak görülür? Aşağıdaki verilen evrelerden hangisinde ayın tüm yüzeyi aydınlanır diye soruluyor soru. Peki o zaman baktığımızda tüm yüzeyi dolunay olduğunda görülür ve doğru cevabımız B şıkkı dolunay olacaktır. on altıncı soru. Aşağıdaki verilen evrelerin hangisinde ayın yarısı aydınlık olarak görünür? Yani evrelerden hangisinde yarısı aydınlık bir şekilde olacak? Yeni ayda gece gökyüzünde ayı göremeyiz. Dolunay ve şişkin ayda baktığımızda dolunayda tamamını, şişkin ayda ise yarısından fazlasını aydınlık olarak görüyoruz. Bu da olamaz. Hilalde yarısından azını aydınlık olarak görüyoruz. Bu da olamaz. Bu nedenden dolayı ayın yarısını aydınlık gördüğümüz ilk dördün ve son dördün evresidir. İlk dördünde sağ yarısı, son dördünde sol yarısı aydınlıktır. İlk dördünde sağ yarısı ayın aydınlık, son dördünde sol yarısı ayın aydınlık olarak görülür. Peki on yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi ışık kaynağıdır? Işık kaynağı olanı soruyor bana. Dünya bir gezegendir, ışık kaynağı değildir. Güneş bir yıldızdır, ısı ve ışık kaynağıdır. Evet doğru. Ay baktığımızda yapay bir ışık kaynağıdır. Bu yüzden ışık kaynağı olarak geçmez. Ya, güneşten aldığı ışığı yansıtır. Gezegen baktığımızda bir ışık kaynağı değildir. Bu yüzden ışık kaynağı dediği için doğal ışık kaynağı olarak gördüğüm güneşi doğru olarak kabul ediyorum. Peki on sekizinci soru. Güneş hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Güneşle ilgili yanlış bilgiyi soruyor. Güneş küre şeklindedir. Evet, gök cisimlerine baktığımızda Dünya, Güneş ve Ay küre şeklindedir. Doğru. Güneş kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner. Evet, saat yönünün tersinde batıdan doğuya doğru hareket etmektedir. Doğru. Peki Güneş dünya gibi çeşitli katmanlardan oluşmuştur. Evet, güneşin katmanları da vardır. Hatta kodlamasını çırp diye aklımızda tutuyorduk. Çekirdek, ışık küre, renk küre, taç küreydi. Doğru. Peki D şıkkı güneşin katmanları ile dünyanın katmanları benzerdir. Hayır, yanlış. Baktığımızda güneşin katmanları ile dünyanın katmanları birbirinden farklıdır çocuklar. Bu yüzden doğru cevap D şıkkı olacaktı. Yani yanlış olarak verilen ifade D'de yer alıyor. Peki on dokuzuncu soru. Aşağıdaki yapılan Hareketlerden hangisinin süresi en kısadır? Süresi en kısa olan hareketi soruyor. Gök cisimleri arasındaki süresinin en kısa olduğunu. Ayın kendi ekseni etrafında dönme süresi yirmi yedi gün sekiz saat. Peki ayın evrelerinin tamamlanması süresi yirmi dokuz gün on iki saat. Ayın güneş etrafında dolanma süresi üç yüz altmış beş gün altı saat. Çünkü dünya ile birlikte hareket ettikleri için üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyor on iki ayda. Peki D şıkkı güneşin dünya dünyanın güneş etrafında dolanma süresi. Dünyanın güneş etrafında dolanma süresi de yine üç yüz altmış beş gün altı saat, yani bir yıldı. O yüzden en kısa olarak gözlemlenen ayın kendi ekseni etrafında dönme süresi olacaktı. Bu nedenden dolayı doğru cevap A şıkkıdır. Peki yirminci sorudayız. Ceren ödevi için güneş hakkında aşağıdaki bilgileri deftere yazmıştır. Peki Ceren bilgileri deftere yazıyor. Ceren'in her doğru cümlesi için on puan alacaktır. Öğretmen Ceren'e kaç puan vermiştir diye sorulmuş. Güneş yapısında en fazla hidrojen gazı bulunur. Evet doğru. Baktığımızda güneşin yapısında yüzde yetmiş bir oranında hidrojen gazı bulunur. yüzde yirmi yedi oranında helyum gazı bulunur. yüzde bir de diğer gazların oranıdır. Peki bakalım. Güneş, e, güneşin de dahil olduğu gök cisimlerine yıldız denir. Evet, baktığımızda güneşimizin de içerisine dahil edildiği gök cisimleri yıldız olarak kabul edilir. Çünkü güneşimiz bir yıldızdır. Doğru puan aldı. Doğru cevap verdi. yirmi puan oldu. Dünyadaki yaşam e, sür, yaşamın sürmesi için güneşe ihtiyaç vardır. Evet, temel enerji kaynağımız güneştir. Güneşten aldığımız ısı ve ışık sayesinde hayatta kalırız. Hatta bitkiler ışık enerjisi olmadan fotosentez yapamaz. Yani havadaki karbondioksiti topraktan aldığı suyu kullanarak besin ve oksijen üretemez. Bu da tüm canlılığın son bulması anlamına gelir. Güneş ışığı olmazsa dünya üzerindeki tüm canlılık son bulur. Bu yüzden doğru. D şıkkına bakalım. Güneş lekelerini ilk gören Galileo'dur. Evet, baktığımızda kendi yaptığı teleskopla güneş lekelerini gözlemleyerek güneş lekelerinin daha soğuk bölgeler olduğunu ve güneşin kendi ekseni etrafında güneş lekelerinin hareketinden dolayı dönme hareketi yaptığını ortaya koyan Galileo'ydu. Bu yüzden doğru. Yani öğrenci toplamda kırk puan aldı. Çünkü defterine yazdığı tüm sorular doğruydu. Tüm maddeler doğruydu. Peki yirmi birinci sorudayız. Bakalım. Aşağıda ayın hangi konumunda ilk dördün evresi bulunur? İlk dördün. İlk dördün diyorsak sağ yarısı aydınlanıyordu. Sağ yarısının aydınlık olduğuna baktığımızda hangisinde sağ yarısı aydınlıktır şeklinde aklımıza gelebilir. Peki dünyadan bakan bir kişi buradan baktığımda hangi tarafını aydınlık gördüm? Sağ yarısını. Peki bu taraftan bakıyorum. Bu tarafa baktığımda sol yarısı. O zaman sağ yarısının aydınlık olarak göründüğü evre baktığımızda bizim iki numaralı evredir. Tam tersine döndüğümüzde baktığımızda sol tarafı aydınlanmıştır. Bu nedenden dolayı son dördün evresi yaşanacaktır. Yani iki numarada ilk dördün, dört numarada son dördün evresi görülmektedir. Peki yirmi ikinci soru.
Ayın atmosferi yok denecek kadar azdır. Aşağıdaki verilenlerden hangisi ayın bu durumunu ile ilgilidir? Ayın atmosferi ile ilgili olarak soruluyor bana soru. Ayda hava olaylarının gerçekleşmemesi. Evet, ayın atmosferi ile ilgili. Ayın yüzeyinde ince bir toz tabakasının bulunması. Hayır, atmosferle hiçbir ilgisi yok. Ayın üzerinde gece gündüz sıcaklık farkının çok fazla olması. Baktığımızda güneş ışınlarını doğrudan alması. Evet, olabilir. Ayın yüzeyinde kayalık ve dağlık alanların bulunması. Hayır, olamaz. O zaman baktığımızda atmosferin yok denecek kadar az olması ayın ayın bu durumu ile ilgilidir dediğinde atmosferde meydana gelen hava olaylarının gerçekleşmemesi ayın atmosferinin yok denecek kadar az olmasından kaynaklanmaktadır. Yani C şıkkı doğru cevap olarak karşımıza çıkar. Atmosfer hava olaylarının gerçekleştiği yerdir. Doğrudan bunu alabiliriz. Evet, C şıkkı da mantıklı geliyor. Ayın yüzeyinde gece gündüz sıcaklıklarının farkının fazla olması. Evet, bu da etkilidir. Çünkü atmosferi olmadığı için güneş ışınlarını doğrudan alır. Ama baktığımızda atmosferi olmadığı için gece gündüz sıcaklıklarını dengeli bir şekilde tutamadığından kaynaklanır. Ama doğrudan hava olaylarının gerçekleşmesi atmosfere bağlı olduğu için biz A şıkkını doğru olarak kabul ediyoruz. Peki yirmi üçüncü soru. Dürbünle güneşe doğrultalım. Dürbünün arka tarafına beyaz bir e, ekranda güneşin görüntüsünü oluşturalım. Peki güneşin görüntüsü oluşturuldu beyaz bir ekranda. Deneye baktığım dürbünü güneşe tutmuş ve beyaz ekrana güneşin görüntüsünü oluşturmuş. Bunu deneyi yapan Mete aşağıdaki sonuçlardan hangisini çıkartabilir? Peki güneşin görüntüsünü beyaz bir levhaya düşürmüş. Güneş e, büyük bir yıldızdır. Yıldız olduğu çıkartılabilir mi ki? Hani bilmiyorum. Çıkartamadım tam, kalsın. Güneş kendi ekseni etrafında döner. Güneşin kendi ekseni etrafında dönebilmesini gösterir mi? Güneş lekelerini belki gözlemleyebilirse olabilir ama tam olarak dürbün bu işe yaramaz. Tam net bir şekilde güneş lekelerini gösterip baktığımızda dönme hareketini bize kanıtlayamaz. Güneşin katmanları vardır. Katmanlarını ben dürbün vasıtasıyla göremem. Bu yüzden kesinlikle gitti. Ama güneşin küre şeklinde olduğunu görür müyüm? Evet, güneş ışınları tek bir noktaya düştüğünde, toplandığında, baktığında yuvarlak bir daire oluşturur. Ve bu daire güneşin küresel bir şekle sahip olduğunu bana kanıtlar. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. Peki beş, yirmi dördüncü sorudayız. Aşağıda güneş, dünya ve ayın yaptığı hareketler verilmiştir. Güneş kendi ekseni etrafında dönme hareketi, dünya güneşin etrafında dolanma hareketi ve kendi ekseni etrafında dönme hareketi, ay kendi ekseni etrafında dönme hareketi, dünya etrafında dolanma hareketi ve dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanma hareketi yapıyor. Buna göre Yukarıdaki verilenlerden hangileri çıkarılabilir demiş. Biz zaten çıkardıklarımızı söyledik. Peki bakalım şıklarda hangileri var? Güneşin dolanma hareketi yaptığı. Güneş dolanma hareketi yapmıyor. Buradan çıkartılamaz. Çünkü Samanyolu galaksi içerisinde dolansa bile bana verdiği görselden ben bunu çıkartamadım. Yani bir numara elendi. İki numara ayın güneş etrafında dolandığı. Evet, ay güneş etrafında dolanma hareketi yapar. Dünya ile birlikte bu hareketini gerçekleştirir. Ben bu görselden çıkarttım. Peki devam ediyorum. Dünyanın dolanma hareketi yaptığı. Evet, dünya güneş etrafında dolanma hareketi yapar. Bu yine bu görselden çıkartılıyor. Doğru bir ifade. Bu yüzden doğru olarak sorduğu maddeler iki ve üç olarak karşıma çıkmaktadır. Peki yirmi beşinci sorudayım. Aşağıdaki şekilde ayın farklı konumları verilmiştir. Farklı konumları verilen bu iki konum arasında ayın hangi evresi bulunur? Bakıyorum Güneş, Dünya ve Ay diye sıralanmış. O zaman bu sıralamada buradaki ay dolunay evresindedir. Peki buradaki ayda ise bakıyorum sol yarısı aydınlanmıştır. O zaman burada son dördün görülür. Sol yarısı aydınlandığı için son dördün vardır. Peki yorumlamak gerekirse dolunay ve son dördün arasında şişkin ay bulunur çocuklar. Yani ayın yarısından fazlası tamından azı aydınlanmıştır. Bu yüzden buradaki ara evreye şişkin ay adı verilecektir. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Peki sonraki sayfa. Son sorumuz yirmi altıncı soru. Ali aşağıda resmi olarak e, resmi verilen gök cisimlerinin ortak özelliklerini araştırmaktadır. Peki Dünya ve Ay'ın ortak özelliklerine bakıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yazılması gerekir diyor. Ortak özellik olarak yazabilir. Şeklinin küresel olan gök cisimleri olması. Ay da küresel, dünya da küresel. Evet, bu ortak bir özellik. Bu yazılabilir. Ama diğerlerine de bakalım. Hava olayları görülen gök cisimleri. Hayır, hava olaylarını görüp görmediğini şekillerden anlayamam. Anlasam dahi baktığımda şunu söyleyebilirim. Ayın atmosferi olmadığı için, daha doğrusu yok denecek kadar az olduğu için, yani yok kabul edildiği için herhangi bir şekilde hava olayı gözlenmez. Bu yüzden gitti. Katmanlarının olduğu olan gök cisimleri. Hayır, ben görsele baktığımda katmanlarının varlığını veya yokluğunu göremiyorum. Gitti. Dönme ve dolanma yönlerinin aynı olan gök cisimleri olduğunu. Hayır, ben bunu da göremiyorum çünkü bununla ilgili de bir bilgi verilmedi. Bu yüzden baktığımızda sadece ortak olarak gördüğüm ben şeklinin küresel olmasıdır. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkıydı. Peki çocuklar, birinci ünitenin genel tekrar testinde sizlerle tamamlamış olduk. Eğer soru çözümlerini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere.